Her şeyden önce bir gün yıkılmayı kabullenmektir. Sonu belli olmayan uzun bir yoldur sevmek. Öyle göründüğü gibi kolay değildir sevmek. Sevmek her şeyden önce kendinden vazgeçmektir. Her seven mutlu olacak diye bir şey yok. Sevmek en başta kendini kaybetmektir. Kabullenmektir iyi ve kötü günleri. Sevmek acılara göğüs germektir. Zor iştir sevmek. Sevmek nedir bilir misin? Sevmek meydan okumaktır mutluluğa. Peşin peşin el açmaktır bir gün yalnızlığa. Sevmek seni unutmak, onda yaşamaktır. Yönü kaybetmektir sevmek. Sevmek aldanmaktır bir çift göze. İnanmaktır belki de umutlarını katiline. Sevmek bir başarmaksa bin kaybetmektir. Bir gün belki güvendiğin yerde kırılmaktır. Sevmek öyle sandığın kadar kolay değildir. Sevmek sana göre yanlış olan şeylere bazen sadece susmaktır. Zor iştir sevmek. Sevmek nedir bilir misin? Sevmek sonunda acı çekeceğini bile bile baştan kabul ediyorum demektir. Sevmek bilinmez yürümektir. Ve en doğrusu da ne biliyor musun? Sevmek yeni tanıdığın birini avuçlarına yüreğini teslim etmektir. Onun vicdanına, insafına kalmaktır. Ve ne yazık ki bu zamanda yüzü vicdanını aynası olan insan çok azdır.